Amirim bak ben anlamıyorum ki yani. Sen zaten hani saçı ağartmışsın, eski memursun belli. Sen masum olan adamı görünce anlamıyor musun ya? Ya bu kız benim nişanlımın.
Öbür taraftan ayna olarak görünüyor. Kesinlikle sizi duyamaz ve göremez. Evet, şimdi dikkatlice bakın. Size saldıran bu muydu?
Nasıl tecavüz etmiş olabilirim amirim? Bak ben bana sakin ol diyorsun da ben sakinim de yani. Hani...
Evet. Bu o.
Babacığım bir bağırma da bak ben doğruları söylüyorum zaten.
Mert.
Söylemiyorsun. Bak benim seninle kişisel bir şeyim yok. Ben doğruları söylüyorum. Amirime anlatıyorum ben, tamam mı?
Kız resmen iftira atıyor buna.
Abime yardım et ne olur. Bir avukat tutalım.
Avukat tutacakmışız. Kim verecek parasını? Sende var mı para? He? Sende var mı? Ver de tutalım. Benden metelik bile işlemez o ite. Olsa da vermem zaten. Yaşaması ziyan.
Suçsuz yere oğlunun içeride yatmasına göz yumuyorsun yani ha?
Cehennemin dibine kadar yatsın. Babasına yardım edeceğine o kızın yalamak için koştu. Daha beter olsun değil mi?
Ulan ben sana ne diyeyim ya? Ben sana ne diyeyim be?
Daha dur. Daha dur. Daha o köpeklere maskara olup bu eşeğe gelecek o it. İt herif.
Lan atsaydınız lan var. Lan atsaydınız ben böyle işin içine tüküreyim lan var ya.
Yürü lan yürü. Artist. Tiyatro yapma lan burada. Atsınlar içeri de gör aklın başına gelsin. Şerefsiz seni.
Yener.
Sessiz ol, burası karakol.
Kusura bakmayın.
Dayı, biz gidelim mi artık?
E kalk gidelim kızım hadi.
Ya bir, bir, bir dakika canım, bir soralım memur beye.
Buyurun Mine Hanım, gidelim.
Nereye?
Hastaneye muayene için.
Ha yok. Yok ben hastane falan istemiyorum, gitmem.
Tamam kızım korkma ya. Ben yanındayım tamam.
Yok dayı vallahi istemiyorum, gitmem ya.
İşlemleri tamamlamak zorundayız. Savcılığa ifade vereceksiniz sonra.
Bir de mahkemeye mi gideceğiz?
Evet.
Dayı.
Heh.
Benim sana söylemem gereken bir şey var.
Söyle kızım.
Mine. Sen Mert'e iftira mı attın yoksa?
Ya puh, sana yazıklar olsun be. Yani şurada söylediğin lafa bak Mesude ya.
Mine Hanım gidiyor muyuz?
Hadi.
Ben şikayetçi değilim.
Mine, kızım manyak mısın sen? Ya herif sana tecavüz etmeye kalkıştı ya. Ne şikayetçi değilim ya? Hayır hayır şikayetçiyiz biz. Tamam ben sonuna kadar gideceğim, şikayetçiyiz.
Ya dayı, tecavüz falan yok.
Ha?
Biz kavga ettik. Vurdu bana, küfretti. Ben de o yüzden böyle bir şey yaptım.
Yazık. Çık, çıkartın şu çocuğu gidin de hadi.
Baba,
Kızım neredesin sen ya? Öldük meraktan.
hava aldım biraz.
Hava alacak zaman mıydı? Basıp gittin öyle bizi bıraktın.
Yonca.
Haberi duymuşsundur herhalde baba.
Duydum, duydum. Ben aklım başına gelmiştir diye sevinmiştim ama... meğerse Mert'e atılan iftira engel olmuş nikaha.
İftira.
Gülru ben çok özür dilerim.
Ben biliyordum zaten gerçek olmadığını.
Madem doğru olmadığını biliyordun da ne öyle gittin eserekli eserekli?
Şşş.
Gülru biraz konuşabilir miyiz?
Evet dinliyorum.
Daha önceden konuşacaktım ben seninle aslında. Ama Mert tehdit edip durdu. Söylemeyeyim diye.
Neyi?
Ablam. Mert abiyle aralarına bir şey geçmiş. Bu da kıskançlığından.
Nasıl bir şey geçmiş? Ne, ne, ne geçebilir ki?
Konuşsana Mine.
Ya bak, çok doğru gözükmediğinin farkındayım. Ama biz onunla...
Söyleyecek misin Mine?
Biz onunla öpüştük.
Ne?
Ara sıra görüşüyorduk zaten. Seninle olan sorunlarını anlatıyordu bana. Sonra bir gün çay bahçesindeyken öptü beni. Öpüştük yani.
Çay bahçesi.
Evet. Sana anlatmasını söyledim. Eğer sen anlatmazsan ben anlatırım dedim. Kendimi kullanılmış hissediyordum çünkü. Sonra bu sabah tartıştık. Bana küfür etti. Dövdü. Çok kızmıştım, anlıyor musun? Bunun da yalan olmadığını nereden bileceğiz? Yengem gördü tüm mesajları. İsterseniz ona sorabilirsiniz.
Çık dışarı.
Abla, abla dur yardım edeyim. Gülru.
Abla. Kızım kaç paradır bu ya? Parçalayacaksın.
Ya Mert. Birader bir beni dinle lan. Lan oğlum ortalık bir yatışsın, bir herkes bir kendine gelsin. Ondan sonra konuşursun insan gibi ya. Ha olmaz mı? Güzel güzel konuşursun daha sonra.
Lan güzeli mi kaldı be oğlum be? Tecavüzcü coşkun muamelesi gördüm bugün ben. Nikahım iptal oldu, ağzım... Kim bilir şimdi Gülru ne düşünüyor?
Ya oğlum. Lan oğlum bak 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 Yener'in araba da burada. Şimdi bak Mine falan da buradadır. Başımıza iş alacağız diyorum sana ya. Bugün konuşmasan ne olur oğlum? Bugün konuşma. Korkuyorum lan her şeyi <laughs> çeksin diye.
Ya Herro emer o lan. O zaman bütün hesaplar dökülür, herkes kozunu paylaşır. Benim tek istediğim Gülru.
Mert. Mert. Harbi beton beyinsin sen ya.
Baba sen dur, ben halledeceğim. Gelmesin kimse.
Gülru aşkım! Aşkım iki dakika konuşalım mı?
Ne konuşacağız, ne istiyorsun?
Nasıl ne istiyorum ya? Ya ben seni istiyorum Gülru, ben ne isteyeyim başka ya? Aşkım bak Kur'an çarpsın o kız yalan söylüyor ya. Gülru bak bir tanem bizim senin hiçbir şeyle uğraşmana gerek yok şey için. Hani evlilik günü falan ben gideceğim yine de hepsini alacağım yani hiçbir şeyle uğraşmayacaksın sen ya. Baksana bana Gülru. Aşkım bak daha ya daha bu öğlen biz evleniyorduk ne oldu yani Gülru? Ya çıldırtmasana beni, harbiden kötü olacak ha.
Ne olacak, daha ne yapacaksın?
Ya ben ne yaptım ya? Ya sen bana inanmıyorsan git karakola git, zabıtlara bak Gülru. Ya bir dinlesene beni be.
Mert, boşuna yorma kendini. Ben onun iftira olduğunu biliyorum. İftira olmayan başka şeyler de biliyorum.
Ya ne biliyorsun ya? Ya Gülru o kızın hayatı yalan be.
Öpüştüğünüz de mi yalan?
Yapma aşkım be.
Mert bitti. Anladın mı? Git buradan.
Hale bak. Nelere tanık olmak zorunda kalıyorum.
Ben gideyim artık Gül.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.